Elazığ'da 32 yıl sonra bir araya gelen Yücel İlkokulu mezunları eski günleri yad ederek duygusal ve keyifli anlar geçirdi. 1993 yılında mezun olan arkadaşlar, yıllar sonra buluşmak için farklı illerden Elazığ'a geldiler. İstanbul, Malatya, Şanlıurfa, Sivas gibi şehirlerden yola çıkarak bir araya gelen eski sınıf arkadaşları, çocukluk yıllarını anarken siyah önlüklü dönemlerinden kalma eski fotoğrafları inceledi. Buluşmanın en özel anlarından biri ise eski öğretmenlerinin telefonla görüntülü görüşmeye katılması oldu. Öğrenciler, yıllar sonra tekrar bir araya geldikleri öğretmenleriyle duygu dolu anlar yaşadı ve onlara olan minnettarlıklarını dile getirdi. Buluşma, toplu bir fotoğraf çekimiyle son buldu. Organizasyonun öncülerinden Ramazan Erdoğan, 1993 Yücel İlkokulu mezunlarıyız. Yaklaşık 32 yıl geçti. Aklımızda hep bu buluşma vardı ve arkadaşlarımızı bulduk. Şu an onlarla birlikteyiz. Zülfiye Mahmat'ın öğrencileriyiz ve hiç kimse değişmemiş. Aynı samimiyet, aynı sıcaklık var. Zülfiye hocamızın en sevdiği öğrencisi burada. Kendisi milli takım antrenörü oldu. Hepimiz farklı yerlerdeyiz. Ticaret yapanlar, öğretmenler ve özel sektörde çalışanlar var. İstanbul'dan, Malatya'dan, Bursa'dan ve Antalya'dan gelenler var. Şu an çok mutluyuz, dedi. İstanbul'dan gelen Arzu Şirin ise 32 yıl sonra tekrar arkadaşlarla bir araya gelmek çok mutluluk verici. Bu buluşma bizi heyecanlandırdı ve ilkokuldaki samimiyeti yeniden yaşadık. O güzel yıllara yeniden döndük şeklinde konuştu. Buluşmada yer alamayan arkadaşları için yeni bir organizasyon planladıklarını belirten Ali Çevik ise 1993 Yücel İlkokulu mezunuyum. 32 yıl sonra böyle bir organizasyonun parçası olmak harika bir duygu. Şu anda siyah önlüklü çocuklar gibiyiz. Bu anın kelimelerle tarifi yok. Eksik arkadaşlarımız var, keşke onlar da burada olsaydı ama ilerleyen zamanlarda onları da aramızda görmek istiyoruz. Mutluluğumuzu tarif edemiyoruz, dedi. Hayriye Küçük, buluşmada duyduğu mutluluğu şu sözlerle ifade etti. Biz kırmızı kurdele, kırmızı elmalarla ve siyah önlüklerle yetişen bir nesildik. İnşallah bu ortamımız devam eder ve bir arada olmaya devam ederiz. Buluşma, geçmişe dair hatıraların tazelendiği ve eski dostlukların yeniden pekiştiği anlamlı bir anı olarak kayda geçti.
Şu an bir yerlerdeyiz. Ticaretle uğraşanlar var, öğretmenimiz var, özel firmalarda çalışanlarımız var. Herkes bir yerde şu anda.
İstanbul'dan gelen arkadaşlarımız var bu buluşma için. Malatya'dan gelen var, Bursa'dan gelen var, Antalya'dan gelenler var. Şu an çok mutluyuz, çok sevinçliyiz.
İstanbul'dan geldim. 32 sene sonra tekrar arkadaşlarla burada buluştuk. Bir arada olduk. İlkokul arkadaşlarımızla. Ya bu çok mutluluk verici bir duygu. Tabii ki bizi heyecanlandırdı. Aynı samimiyeti, o ilkokuldaki aynı samimiyeti, aynı güzel yılları, güzelliği yeniden yaşadık. Birçok arkadaşımız farklı yerlerden geldi. Tekrar buluştuk burada. O yılları yeniden yaşıyoruz. Çocukluğumuza yeniden döndük.
93 Yücel İlkokulu mezunlarından yıllar sonra, yaklaşık 35 yıl sonra böyle bir organizasyon söz konusu oldu. İnanın şu anda siyah önlüklü çocuklar gibiyiz. Sanki o günleri yaşıyormuşuz gibiyiz. Bunun kelimelerle tarifi yok gerçekten. Eksik arkadaşlarımız var. Keşke onlar da dahil olmuş olsalardı ama ilerleyen organizasyonlarımızda inşallah onları da aramızda göreceğiz. Mutluluğumuzu tarif edemiyoruz gerçekten. Bambaşka bir keyif.
93 Yücel İlköğretim Okulu mezunlarıyız. Ali Hocam bahsettim bilmiyorum ama kırmızı kurdele, kırmızı elmalarla yetişen bir nesildik biz. Siyah önlüklülerle yetişen bir nesiliz. İnşallah böyle ortamımız daha sonra devam edecek. Arkadaşlarımla birlikte. İnşallah böyle olacak.